Büyükçekmece'de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çiftçilere ücretsiz fide dağıtımındayız. Dağıtımından dikimine, hasadından satışına kadar fidelerin serüvenine tanık olacağız. Yanımızda ise Aslı Hanım var. Tanıyalım Aslı Hanım size.
Merhabalar, ismim Aslı Keskin. İstanbul'da çiftçilik yapmaktayım.
Fide dikimini Aslı Hanım'ın tarlasında yapacağız. Hazırsak başlayalım mı?
Başlayalım.
O zaman fidelerimizi almaya gidelim.
Hemen.
Acayip ağır, yoruldum. Yorulduk ama değdi. Fidelerimizin hepsini aldık, arabalara yükledik. Ne aldık biz Aslı Hanım?
Domates, patlıcan, salatalık, karpuz. Haydi şimdi dikmeye gidiyoruz.
Büyükçekmece'nin Tepecik mahallesindeyiz. Aslı Hanım'ın tarlasındayız. Gördüğünüz bu dikim ekibine bugün ben de dahil oluyorum.
Verilen fidanlar çok değerli. Allah razı olsun. Yani e, düşünün bir tane fidan on, on lira. Almaya kalksak bizi aşıyor.
Kaç tane fide aldık biz?
beş bin beş yüz. Bu destekler olmasaydı asla tabii ki bu kadar ekemezdim. Şöyle tutuyorsun, hani fazla zedelemeden sadece hafiften bastırıyorsun ve topukla sıkıştırıyorsun.
Göstereyim. Oluyor ama değil mi? Yapabiliyorum.
Ay, yani oluyor oluyor.
Ya deme öyle ya.
<laughs>
Ama çok aşağı itiyorum, doğru mu?
İtiyorsun, evet doğru.
Tamam. Az önce ben dağıtıyordum.
Ters tarafa.
Şimdi sen mi dağıtıyorsun? <laughs> Rolleri mi değişti?
Evet. Buyur hayatım.
O zaman al mikrofonu eline. Damla sulamaları kendiniz mi aldınız?
Evet.
Bunları da İ B B veriyordu biliyorsunuz değil mi?
Bilmiyordum.
Bilmiyor muydunuz?
Hayır.
Fide desteği aldınız. Başka aldığınız destek var mı?
Bir de mulch naylon aldım.
Anne kız ikimiz de aldık gidiyoruz.
Evet.
Diğer destekler?
Yok, hayır.
Neden?
Daha önce duymadım. Yani e, evet cidden duymamıştım.
Nasıl ya?
Yani e, ben üçüncü yılda başladım almaya.
Çok geç kalmışsınız.
Evet. <laughs> Ya ben zannediyordum ki büyük çiftçilere veriyorlar bunları. Ama meğerse küçük çiftçilere de veriyorlarmış. Yani artık şimdiden sonra hepsinden yararlanacağım.
Evet, son fidemizi diktik. Tarlamızda dikim işlemini tamamladık. Bundan sonra artık hasatta sıra. Hasadımızı ne zaman yaparız?
Temmuz'un ortaları gibi.
Yani Temmuz'un ortasında görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İki ay öncesi beraberdik. Şimdi yine beraberiz. Şimdi hasat zamanı. Kapya biberlerimiz ve kıl sivrilerimizi görüyoruz. Harika. Yani şöyle ben size bir göstereyim. Şu an görüyorsunuz biberlerimizi. Domateslerimiz var. Diğer tarafta patlıcanlarımız var. Yani domates, biber, patlıcan oldu galiba.
Domates, biber, patlıcan.
Kapat, kapat.
Güzel patlıcan oldu galiba. <laughs>
<laughs>
İlk kovalarımızı doldurduk. Şimdi bunları götürüp boşaltacağız. Ama bitti mi işimiz? Hayır, devam edeceğiz hasada.
Hayır.
Biz şimdi hasat yapıyoruz ya, biber hasadı.
Hı hı. Evet.
Şimdi pazara götüreceğiz, satacağız. Ortalama hasadımız ne kadar olur?
Bugünkü evet elli altmış kilo civarında.
Sadece kıl.
Kıl evet. Bugünlük sadece.
Peki bu verim iyi mi? Ne anlama geliyor?
Tabii ki. Tabii ki. Çok iyi.
İyi bir verim mi?
Evet. Hmm. Haftanın dört günü ben pazara çıkıyorum.
Domates fideleri ne durumda şu an?
Çok güzel. Yani verimi harika gidiyor. Bu ayın sonunda domates hasadımız da başlıyor.
Son kovalarımızı topladık. Bugünün hasadını tamamladık. Şimdi pazara gidiyoruz.
Ta nereden geliyorum buraya? Buradan alıyorum. Niye? Her şeyi on numara bana göre. Her şeyi dört dörtlük.
Nereden geliyorsunuz?
Benim arabadan geliyorum. Hem lezzetli hem organik.
İşte böyleydi. Fideler dökülen alın terinin karşılığını verdi. Üretici Aslı Hanım'ın yüzünü güldürdü. Bundan sonra kışlık fideler dağıtılacak. Yani tarlalar boş kalmayacak. Üreticinin mesaisi bitmeyecek. Onlar ürettikçe de bir el onları mutlaka destekleyecek.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Allah razı olsun sizden. Bugünleri gördük. Belki bu işi bırakacaktık. Yani ben bırakacaktım daha doğrusu ama bırakmıyorum. Devamı. Her sene de varım.